BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman, bloomberght Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile beraber karşınızdayız. Ebru günaydın tekrar.
Günaydın Zeynep.
Televizyon yayınında da bahsettik. Güne biz Merkez Bankası'nın adımlarıyla başladık. İstersen bu adımlar nelerdi ve hangi sektörler üzerinde borsada etkili olabilir? Döviz talebi üzerinde nasıl bir etkisi olabilir? Piyasa faizleri nasıl etkileyebilir? Şöyle bir turlamaya çalışalım beraber.
Şimdi geçen haftaki Merkez Bankası PPK karar metninde de belirtilen miktarsal sıkılaşma adımları geliyor.
Şimdi ne demek? Onu görmeye başladık aslında, değil mi?
Görmeye başladık, evet. Yani şimdi bir taraftan faiz artırıyor ama faiz artırımlarının adımları daha temkinli diyelim, daha sınırlı. Diğer taraflardan da enflasyonu kontrol altına alabilmek için Merkez Bankası bazı adımlar atıyor. Bunlar kredileri kısıcı adımlar şu an itibariyle gelen tarafta. Örneğin kredi büyümesinde zaten son dönemde neredeyse durma noktasına gelen ticari krediler vardı. Özellikle ticari kredilerde %100'lük artışlardan %0'lara kadar gelen, neredeyse yaklaşan bir artış hızında bir geri çekilme var, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani hala kredi veriliyor ama çok çok düşük bir hızda veriliyor artık bankalar tarafından. Özellikle ticari krediler. Buna tekrar bir sınırlama getirildi. Yani aylık %3 olan ticari kredi büyümesinde %2'ye 2,5'a çekilmiş durumda. Yani ticari kredilerde bir miktar daha yavaşlama göreceğiz bundan sonraki süreçte. Bir diğer taraftan ihracat, yatırım, tarım ve esnaf kredileri bu büyüme hızının dışında tutulmuş durumda. Yani onlar da hala %3.
İşte seçici kelimesinin içeriğini de buradan doldurmak mümkün.
Evet, seçici düzenlemeler, sıkılaşma süreci.
Evet.
Bir taraftan da yine çok yoğun bir şekilde kullanımı olan kredi kartı nakit avanslara da aylık faizin yükseltilmesi yoluyla bir düzenleme gelmiş. Gecikme faizi de artırılmış. Bu taraftan da yoğun bir kullanım vardı. Tüketici kredilerinde düşüş oldukça, artış hızında yavaşlama oldukça insanlar daha ucuz olan kredi kartı nakit avans, taksitli nakit avans gibi, kredili mevduat hesabı gibi ürünlere yönlenmişti. Özellikle seçim sürecinde.
Diğer kredilerde yavaşlama varken bu taraftan yoğun bir kullanım vardı. Orada da bazı düzenlemeler gelmişti ama şimdi de faizin artırıldığını görüyoruz. Taşıt kredilerinde %3 olan aylık büyüme sınırı bankalarda %2'ye çekildi. Orada önemli bir geri çekilme var ama zaten taşıt kredisi kullanımı çok az.
Evet.
Yani orada da zaten yavaşlama vardı. Taşıt kredisi değil aslında problem olan, ciddi bir taşıt talebi var. Otomotiv talebi var. Çünkü kur artışlarını direkt yansıtan ve yatırım aracı görülen taşıtlar son dönemde artık amacının dışına çıkmış durumda. Ciddi derecede yatırım aracı olarak görülüyor.
Doğru. İşte ikinci elin birinci eli geçmesi vesaire.
Çünkü enflasyona karşı koruyor yani yatırımcıyı.
Evet.
Çünkü direkt kuru yansıtıyor. Zaten az var. Az olan şeyin fiyatı çok yükseliyor vesaire. Ama zaten taşıt kredisi kullanımı çok yoktu. Burada da zaten yavaşlama vardı ama yine de oraya da kısıtlama gelmiş. İhracatçılara pozitif bir düzenleme var. Bugünkü yeni düzenlemede Merkez Bankası'nın ihracat finansmanı erişimi destekleyen düzenlemeler bunlar. Reskont kredilerinin günlük limiti 1,5 milyar TL'ye yükseltilmiş. Ayrıca reskont kredileri için %30 ilave ihracat bedeli satış koşulu kaldırılmış. Bunlar önemli düzenlemeler. Bugün bankacılık endeksi, borsa nasıl olur?
Gidelim grafikten okumaya çalışalım istersen.
İstersen evet, çünkü bankacılık endeksini sadece etkileyen Merkez Bankası'nın kararları değil, biraz aslında son dönemde istersen detaylıca bakalım.
Tabii. Bu korelasyonu çok konuştuk seninle, değil mi? İstersen sen de grafiğe doğru ilerlerken ben de izleyici sorularına bakayım. Şimdi CDS düştükçe banka endeksi yükseliyor diye de epeyce konuştuk. Bugünkü regülasyon sonrası burada bir hareket olur mu? Ne dersin?
Şimdi CDS'te ciddi bir geri çekilme var. Yani son 2 yıllık döneme baktığımızda CDS 900'lere de geçen sene ulaşmıştı. Bu yıl seçim sürecinde bir dalgalanma olmuştu. Onun ardından evet 700'lerin üzerine çıkmıştı.
700'lerin üstünde orada konuşmuştuk, evet.
Şu anda 439 baz puan. Ciddi bir geri çekilme. Yani son dönemin en düşük seviyesinde bir CDS var. Bankacılık endeksini besleyen bir tarafta. Her ne kadar son günlerde zayıf kalsa da bankacılık endeksi genel olarak seçim sonrasında ciddi bir yükseliş trendi var. %20'nin üzerinde bir artış var bankacılık endeksinde. Şu anda da tabii bankacılık endeksi sadece CDS'ten değil düzenlemelerden de etkileniyor. Biraz regülasyonlarda normalleşme beklentisi. Temmuz ayında kredi mevduat makasında pozitif gelişmeler oldu bankacılıkla ilgili. Yani nedir? Mevduat faizleri aşağı geldi, kredi faizleri yukarı çıktı. Hep ters makası konuşurken şimdi bir miktar orada iyileşme var. Bankalar için pozitif bir tarafta. Bir bu. İkincisi CDS.
İşte katsayılarında bugün bu arada güncelleme de var.
Üçüncüsü
<clears throat> Onunla da konuştuk Ziya Kurt'la Nurol Yatırım Bankası'na, o da dedi.
evet, katsayılarda da var ama kredi faizlerinde yükseliş var.
Evet.
Bu her ne kadar bankalar için negatif görünse de Yani daha az kredi verince, daha az para satınca daha az gelir elde edebilir gibi düşünülse de aslında ters makası düzelten bir tarafı olduğu için, yani kredi faizleri çok düşüktü.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Mevduatlar çok yüksekti. Tam tersi bir durum oluşmuştu. Burada biraz artık normalleşme beklentisiyle bankacılık endeksi için pozitif olabilir.
Evet.
Çünkü kredi faizlerinin yükselmesi en azından gelirlerini arttıracak. Hep çok düşük seviyelerdeydi. Bir de dikkat edilmesi gereken bankacılık endeksi için bir durum daha var: enflasyon. Enflasyon yükseldikçe enflasyon endeksi kağıtlardan daha çok gelir elde ediyor bankalar. Son dönemde baz etkisiyle %38'lere kadar düşen bir enflasyonun ardından şimdi tekrar yükselme beklentisi var. Haziran'dan sonra tekrar evet, bunların hepsi bence banka pozitif.
Hepsi banka pozitif bunların saydıklarının, değil mi?
Bir sonraki grafiğimizde de tabii bankacılık endeksi yükseldikçe Borsa İstanbul'da da yeni rekorlar görüyoruz.
Hı hı.
Şu süreç seçimden sonraki süreci gösteriyor. Seçimden sonra ciddi bir yükseliş var. 4400'den 6700, hatta dün 6807 puanlık bir yeni rekor da görüldü.
Yeni rekorumuz oldu. Evet.
Ciddi bir yükseliş var. Bankacılığın da desteği var. Tabii burada ulaştırmanın da desteği var. Sanayi endekste hareketlenme var ama bir sonraki grafiklerimizde önemli hususları <laughs> aktaracağım. Dün ciddi bir enerji rallisi oldu. Onu hisse senetlerine geçince göreceğiz net bir şekilde.
Hacim yine yüksek, 136,4 milyar TL.
Hacime de bakalım. Evet, hacim şu bölümde Temmuz'u gösteriyor. Temmuz ayında ciddi bir yükseliş var hacimde.
Yani neredeyse geçen sene gibi.
Evet, yani evet, yani ilgi tekrar arttı.
Neredeyse.
Çünkü enflasyon beklentileri yüksek. Merkez Bankası'nın faizi %17,5'da her ne kadar yükseltse de Merkez Bankası negatif reel faizler var. Tekrar bir alternatifsizlik ve uzun bir süreçte düzeltme olan Borsa İstanbul'da biraz önceki grafikte gördük. Artık yükselişin hızlanmasıyla birlikte ilginin de arttığını görüyoruz hacim tarafında da.
Biraz daha şirketler tarafına detaylara girelim istersen.
Evet, geçelim.
Bir sonraki grafiğimizde oradan devam edelim. Şimdi bu tablo BIST tüm endeksi yansıtıyor öncelikle, onu söyleyelim. BIST 100 değil de tüm var burada.
BIST ve evet, yılbaşından bu yana %21,6'lık bir getirisi oldu BIST tümün. O işte seçimden sonraki yükselişle birlikte ki ondan önce çok dalgalı bir süreç geçirdik. Ama en çok artanlarda çok ilginç rakamlar var. Birincisi %21,6 artan BIST tüm endeksi içerisinde Avrupa Yatırım Holding yılbaşından bu yana %1000 getirmiş. İkinci sırada yine çok çok birazdan da <laughs> detaylıca konuşacağız, Astor. Çok dikkat çekmeye başladı. Dün de tavandı.
Hı hı.
%753'lük bir getiri sağlamış. Yine Onkosem %604, Forte Bilgi İletişim %483. Yani Çok fazla getiri sağlayan hisselerin yine daha çok son halka arzlar olduğunu görüyoruz. Daha çok küçük şirketler olduğunu görüyoruz. SDT Uzay Savunma Ocak ayında yine halka arz olmuştu. Beşiktaş hissesini görüyoruz. Armada, Europower yeni halka arzlardan.
Evet, enerji.
Ama bazı hisseler de hala negatifte. Yani Çan 2 Termik yılbaşından bu yana %20'nin üzerinde getiri sağlayan BIST Endeksinde %63 ekside. İmaş Makine %50 ekside, Martı Otel, İhlas Haber Ajans, Penta Teknoloji geçen senenin çok artan hisselerinden hala %45 ekside. Bir sonraki grafiğimizde de daha farklı bir açıdan bakalım istersen. Orada da halka arz.
Halka arz, evet. Epeydir bunu konuşmuyorduk. Halka arz endeksi konuşmuyorduk seninle.
Şimdi evet, halka arzlara bakalım.
Orada da %41 civarı getiri var.
Orada da bir hareketlenme var. Bir de dün çok ilginç bir görünüm vardı. Birçok şirket tavan oldu. Bu şirketlerin hepsi enerji şirketleri.
Evet.
İşte YOTK, GESAN, MIATK, Astor, Kontrolmatik. Bu geçen senenin büyüme hisseleri bir anda hepsi tavan oldu dün. Yani çok ilginç bir şekilde enerji odaklı şirketlerin hepsi tavan oldu. Astor yine burada da halka arz endeksinde, tabii halka arz endeksi de yılbaşından bu yana biz tümü de yenmiş durumda. Orada %20'nin üzerinde bir artı varken burada %41'e yakın bir artış var yılbaşından bu yana. Yine birinci sırada Astor %753'lük artışı var. İkinci sırada Onkosem %604. Yani çok ciddi getiriler var burada. Hani bu getirileri Türkiye'de çok bulmak kolay değil gerçekten.
Evet, evet.
İnsanların da ilgisi tabii buraya yönlenmiş durumda. İşte Europower %330 zaten halka arza katılım rekoru kıran bir hisseydi. SDT, Invesco, Tapdi Oksijen yine bu senenin halka arzlarından. Koza Polyester yeni halka arz %166,5. Alfa Solar Enerji geçen senenin yine rekor kıran hissesi. Orada da bir hareketlenme var. Yeni halka arz yine CV Enerji birkaç ay oldu halka arz oldu. %133'lük bir artışı var. Zaten ben de etrafımda görüyorum işte hafta sonu ya da birileriyle konuştuğumda işte ben de diyor şu hisse var, bu hisse var. Hep söyledikleri hisseler bu hisseler.
Tekrar hisse, evet.
Şu hisseler yani saydıkları hisseler. İşte CV Enerji, Europower var bende ne olur, Astor var bende ne olur. Herkes bunları konuşmaya başladı tekrar. Biraz da en kötü performanslara bakalım. Halka arz hisselerinde İmaş, yine İhlas Haber Ajansı geçen sene halka arzlardan İşbir Sentetik, bazıları da negatif tarafta ama daha çok getiri sağlayan hisselere çok ilginin olduğunu tekrar görüyoruz.
Bir de genel tabloya bakalım istersen. Dolar TL ile ilgili yorum da sormuş izleyicimiz.
Dolar TL'de ne olur bundan sonraki süreçte? Biraz son günlerde şöyle bir durum var Zeynep. Bir rezerv artışı görmüştük Merkez Bankası'nda. Son günlerde günlük bilançolarda Merkez Bankası'nın tekrar bir azalış var.
Biraz rezervlerde kayıp var. Biraz dolar TL artık hani basında da yer aldığı için söylüyorum. İşte kamu bankaları satış yapıyor diye son birkaç gündür tekrar bir rezerv azalışı görünümü var. Biraz da çok yatay seviyelerde. Dolar TL ne olur? Dolar TL'de faiz artışları devam ederse hani burada kalması yönünde bir çabanın olacağını söyleyebilirim ekonomi yönetimi tarafından ama
Bir de hani ihracatçıya bu kadar destek gelirken de herhalde kurda çok kalıcı bir aşağı yönlü hareket beklememek lazım.
kalıcı yön evet beklememek lazım. Yukarı yön olabilir mi? Yukarı yön çok bence istemez ekonomi yönetimi. Çünkü zaten enflasyonu kontrol altına almak için çok çabası var. İşte faiz tarafında değil ama işte diğer yöntemlerle işte miktarsal sıkılaşma vesaire. Çünkü dolar TL'deki her artış enflasyonu Türkiye'de çok ciddi besliyor.
Evet.
Mesela bugün gördük benzine tekrar zam gelmiş, motoruna tekrar 2 lira zam gelmiş. İşte Perşembe günü tekrar gelmesi bekleniyor. Zaten o taraftan enflasyonu arttıran sürekli vergi adımları var.
Evet.
Bir de dolar TL'deki artış her kademede tekrar enflasyona yarıyor. Böyle bir kısır döngü olmaya başladı. O yüzden dolar TL'deki artış ekonomi yönetiminin enflasyon tarafında işini zorlaştıracağı için çok istemeyecektir. Ama bir taraftan da rezervleri de düşünmek lazım. Çünkü çok zorla toplanan rezervler var. Bu tarafta onlar çok çok zorla toplanırken bir anda işte kur tutmak için onlar harcanıyorsa o da başka bir tartışma konusu.
Evet. Evet. Tartışma konusu tabii.
Zor yani.
Grafiklerimiz bitti mi? Onu da sorayım.
Grafiklerimiz bitti.
Yok mu daha grafik?
<laughs> Evet.
Peki epeyce yine bu grafikli bir yayın oldu. Bakalım izleyicilerden gelen başka acaba sorularda neler var? Tekstil endeksi sormuş bir izleyicimiz. Tekstil firmalarını nasıl etkiler mevcut politikalar? Herhalde özellikle ihracatçı tarafı konuşmak lazım. Orası biraz rahatlar mı, panzehir olur mu, ne dersin Ebru? Çünkü park edecekleri döviz miktarında belki bir değişiklik yok ama ekstradan işte yapmaları gereken işlerde diyelim biraz rahatlama var.
Şimdi tekstil sektörü çok fazla çalışanı olduğu için asgari ücret zamları biraz tabii maliyetleri arttıran tarafta orada.
Evet.
Ama tekstil sektörü sonuçta KOBİ ise bugünkü kredi kısıtlamalarına girmiyor en azından.
Evet.
Esnaf, ihracatçı, yatırım bu tarz kredilerdeki kısıtlamalara tabi değil. O anlamda pozitif ve ihracatçıysa, döviz geliri varsa bundan sonraki kur artışlarından da pozitif etkilenebilecek durumda. Ama bence tekstil sektörü ya da çok çalışanı olan üreticilerde en büyük maliyet kalemi daha çok asgari ücret ve ücret zamları, işte aldıkları ham maddelerin maliyet enflasyonu bence onları çok etkiliyor. Çünkü burada fiyatlama yapmak zorlaşmaya başladı. Çünkü maliyet bir taraftan artarken sattığınız ürüne bu maliyetleri yansıtmanız gerekiyor satabilmek için, yani kar edebilmek için.
Bir taraftan da insanların gelir düzeyi düşüyor, satın alma gücü düşüyor. Yani neyden kısacak? Giyiminden kısabilir, işte ekstra lüks şeylerinden kısabilir. Yurt içinde yaşayan hane halkının satın alma gücü düştükçe sizin o fiyatları maliyet artışlarını yansıtmanız zorlaşıyor. Burada da maliyet ve fiyatlandırma zorlukları ortaya çıkmaya başlıyor. Bunu yansıtabiliyorsa bu şirketler bir problem yok. Enflasyon artışı, maliyet artışı ama bence bundan sonraki süreçte yansıtmakta daha da zorlanabilirler
Takip edeceğiz diyelim.
bu şirketler.
Teşekkür ediyoruz izleyicilerimize soruları ve yorumları için. Böylelikle BusinessHT Live manşeti bugün de böyle noktalıyoruz. Hoşçakalın.